Kabul edelim, bizim süremiz doldu. Sağlıklı günlerimiz geride kaldı.
Sen kendi adına konuş ihtiyar. Ben hala tazeciyim.
Rahat olun. Çocuktan çakmaz. Kırık döküğe bakmaz.
Al benden de o kadar. Sırf popülerim diye üste iki kat para ödüyorlar. Çünkü almadan önce araştırmıyorlar.
Üstelik bir taneyle de yetinmiyorlar. Bu resmen israf.
Onlar daha çocuk. Bilinçli olmayabilirler ama haklarını öğrenebilirler.
Şşt, atlayın gidiyoruz.
Neden?
Çünkü bu iş burada biter. Ayıplı ürün illaki geldiği yere döner.
Sevgili çocuklar, tüketici hakem heyetleri alışverişlerinizde yaşanabilecek sorunların çözüm yeridir. Ticaret Bakanlığı Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Şimdi üç katlı. Çok dayanıklı. Emer çokça. Yeni Familya.
Yeni Familya kağıt havlu şimdi üç katlı. Sıradan kağıt havluya göre daha emici ve daha ekonomiktir. Sizi ve bütçenizi yormaz. Üstelik iki yüz elli kilokaloriye kadar yağ emer.
Artık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
Beni anlamak istiyorsan bizimle konuş.
O dünyanın ilk akıllı bebek bezi PineSmart. Bebeğinizin idrar yolu enfeksiyonunu tespit eder. İdrar sonrası belirtilen alan pembeye dönmüşse enfeksiyona işaret eder. Dönmemişse içiniz rahat eder. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa uzmanlığıyla. PineSmart.
Çişim bilir.
PineSmart, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi uzmanlarınca geliştirilmiştir.
Uyanın! Size bir haberim var.
Günaydın arkadaşlar.
Çocuklarımın kasesinde şekeri sadece bal ve hurmadan gelen yeni Eti Petito kahvaltılık gevrek var.
Artık kahvaltılarda Petito var.
Çocuğunuzun kahvaltı kasesinde ne var?
Kabul edelim, bizim süremiz doldu. Sağlıklı günlerimiz geride kaldı.
Sen kendi adına konuş ihtiyar. Ben hala tazeciyim.
Rahat olun. Çocuklar hiçbir şeyden çakmaz. Kırık döküğe bakmaz.
Al benden de o kadar. Sırf popülerim diye üste iki kat para ödüyorlar. Çünkü almadan önce araştırmıyorlar.
Üstelik bir taneyle de yetinmiyorlar. Bu resmen israf.
Onlar daha çocuk. Bilinçli olmayabilirler ama haklarını öğrenebilirler.
Şşt, atlayın gidiyoruz.
Neden?
Çünkü bu iş burada biter. Ayıplı ürün illaki geldiği yere döner.
Sevgili çocuklar, tüketici hakem heyetleri alışverişlerinizde yaşanabilecek sorunların çözüm yeridir. Ticaret Bakanlığı Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
Şimdi üç katlı. Çok dayanıklı. Emer çokça.
Yeni Familya.
Yeni Familya kağıt havlu şimdi üç katlı. Sıradan kağıt havluya göre daha emici ve daha ekonomiktir. Sizi ve bütçenizi yormaz. Üstelik iki yüz elli kilokaloriye kadar yağ emer.
Artık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
Beni anlamak istiyorsan bizimle konuş.
O dünyanın ilk akıllı bebek bezi Pine Smart. Bebeğinizin idrar yolu enfeksiyonunu tespit eder. İdrar sonrası belirtilen alan pembeye dönmüşse enfeksiyona işaret eder. Dönmemişse içiniz rahat eder. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa uzmanlığıyla. Pine Smart.
Çişim bilir.
Pine Smart, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi uzmanlarınca geliştirilmiştir.
Uyanın! Size bir haberim var.
Günaydın arkadaşlar.
Çocuklarımın kasesinde şekeri sadece bal ve hurmadan gelen yeni Eti Petito kahvaltılık gevrek var.
Artık kahvaltılarda Petito var.
Çocuğunuzun kahvaltı kasesinde ne var?